Çantaya.
Merhaba arkadaşlar, bu da benim.
Şimdi geliyorum sen. Bak bunu alabiliriz bak.
Hadi ben göstereyim. Alalım.
Bunu kablosuz, aa çekme şimdi. Şimdi almayacağız. Kablosuz bağlıyormuşum telefonu. Telefondan istediğin resimleri dışarıya atıyormuşum böyle bu şekilde.
Tamam verin, ben bir şey gördüm.
Dur bakalım, yavaş yavaş gidiyoruz Efe oraya.
Bakın.
Neler daha al bak, bunu aldık.
Bakın burada ne var?
Bunu Efe yırttı.
Bakın.
Evet, yüzmek için var.
Alalım. Paran gelince alalım.
Efe bunu yırttı arkadaş.
Baba.
Efe bak bizim kam. Sen orada oyna, ben ka- kameralara bak burada. Gel kameralara bakalım.
Gördün mü? Unicorn dondurma, kurbağa, dinozor.
Evet gel buraya gel.
Gel bak.
Bak benim istediğim şey burada. Gel Efe, bunu alacağız. Gel buraya. Gel yardım et bana. Başka yerde bu altı yüz elli kron. Burada bak beş yüz kron. Of, tut bunu. Şöyle yapalım. Biz bunlara bakalım. Şunu alacağız Efe. Bu bak burada dört yüz elli kronmuş. Çıkmıyor ki. Alacağız diyoruz, gelmiyor. Gel lan. Evet.
Baba.
Heh.
Al bunu.
Dur, tut Efe bunu. Dur, videoya devam edeceğiz arkadaşlar.
Hı hı.
Şurada bir şey gördük. Buna bir bakalım. Şunu alacağız çünkü biz.
Bekle ben göstereyim mi?
Dur Efe'cim dur.
Bir şey göstereceğim.
Te-, benim koluma bağlı o. Çıkartmam lazım kolumdan.
Çıkart. Bir şey göstereceğim. Bunu bunun üstüne koy. Bunu bu bizim.
Hadi. Tamam, git göster gel.
Ben koşuyorum. Babam da burada. Ben de buradayım. Bakın unicorn dondurma. Bir de kurbağacık. Bir de orada da ne var bakın. Arkadaşlar bakın uzaktan gör.
Arkadaşlar Efe gitar çalıyor. Git çok hızlı, yavaş yap, yavaş.
Niye?
Ha şöyle. Güzel bir şey çal bize.
<laughs>
Çok ses yapma da gelmesin çalışanlar buraya. Çekişir bize. Çok basıyorsun ama onlara bak, bunlar böyle narin narin oluyor şöyle.
Tamam.
Tırna, tırnağından yapacaksın şöyle bak, parmağınla.
Tamam.
Şöyle. Evet. Evet. Çok güzel oluyor. Aferin. Yavaş.
<laughs>
<laughs> Güzel bir şarkı söyle bize.
<laughs> Tamam.
Şarkı söyle bize güzel. Akdeniz gecelerinde Efe bize şarkı söyleyecek. Gitar çalıyor.
Ben gitar çalmayı biliyorum.
Öğreniyor.
Ben gitar çalmayı biliyordum arkadaşlar.
Biliyor muydun?
Evet.
Bak.
Ama size söylemiyordum.
Öyle mi?
Hı hı.
Ben de bunu çalayım sana böyle. Hadi bakalım. Sana bir eşlik edeyim ben de.
Tamam.
<laughs>
Sen de çalsana, ben seni.
Yok yok, sen çal. Sen çok güzel çalıyorsun.
Baba, ben sana çok hızlı çalayım mı?
Hı? Hayır, böyle narin müzik olsun, böyle güzel, duygusal.
Kafanı yatırayım mı?
Hayır, şımarma hadi.
<laughs> Şaka.
Hadi çal bakayım ya. Herkes izliyor seni şimdi burada. Ha şöyle ne güzel çalıyor işte.
Sen nasıl çağır yaparsın?
Sen böyle işte senin yaptığın gibi.
Baba, ben sana bir şey diyeceğim.
Hı?
Bir tane mavi gitar alalım.
Söyle.
Mavi gitar benim olacak. Elif'le ikimiz kullanalım sen de.
Olur olur, yaparız. Evet hadi arkadaşlar, bu kadar gitar çalmak yeter.
Bekle, daha çok hızlı çalayım.
Sonunu getir de kapatalım hadi.
Çok hızlı çalayım mı?
Hadi.
Arkadaşlar merhaba. Burada böyle şeyler var. Unicorn var. Dondurma var. Bir de bir de kavun var. Burada da orada da unicorn var. Bu bu da unicorn aslında ama bu başka unicorn.
Evet. Evet, sen çok güzel gitar çaldın az önce. Nerede öğrendin öyle gitar çalmayı?
Ben kendim öğrendim.
Gel buraya bakayım.
Bakın burada ne var?
Evet. Su suda su için onlar. Gel bakayım buraya. Ya bur burada hiçbir şeyler yokmuş.
Evet, bize durun baba.
Ha, uçak mı gördün? Bizde var öyle de evde bir yerde kim
Ama bizimki çalışmıyor.
işte şarjını kaybettik biz onu.
O zaman alalım.
Şimdi almayacağız Efe. Gel bakayım başka neler var. Bırak.
Falan gelince.
Gel pil alacağız pil. Hiç evdeki alarm ötmüyor. Alarmımıza pil almamız lazım. Gel buraya.
Benim şimşek bak yine de.
Değil mi?
Senin Şimşek McQueen'e pil var evde.
Ama benim şimşek makinem çalışmıyor. Benim şimşek makinem pili bitti.
Bak şundan şundan bir tane pil alalım Efe. Şu lazım bize.
Bu lazım.
Ala, alarma evde yangın alarmı var ya, ötmüyor.
Ama ama buna da pil almamız lazım. Motor, motor.
Hangisine? Hangi motora?
Hani bizim hani McQueen'in motor.
Anladım da onlara bakmamız lazım. Kaç tane pil? Onlar galiba sekiz dokuz tane pil vardı onların içinde.
Evet.
Onları açıp pillerini sayacağız. Sonra gelip alacağız.
Hı hı. Böyle motor için böyle mi alacaktık?
Yok yok, onlar çok büyük. Bunlar Elif'in Luvabella'sı için onlar. Gel bakalım.
Belli.
Luvabella'da kaç tane pil vardı? Ama acaba böyle büyük müydü, böyle küçük müydü ya Luvabella'nın pilleri? Pillerini çıkartıp gelip bakacağız. Şimdi almak istemiyorum kafama göre.
Oh, bu gıcık tutup duruyor beni de.
Suyun da arabada kaldı değil mi senin?
Hı hı.
Yürü bakalım nereye, kasaya doğru. Aa bak çocuk nasıl gidiyor.
Baba çocuğa bak. Nasıl paten sürüyor?
Gel.
Öyle paten sürülür mü?
Evet. Ya düşürüp durma şunları yere.
Ne? Aa!
Pil o pil.
Gidelim.
Nereye gidiyor?
Ee,
Ne yapıyor? O çalışıyor mu?
birazcık terleyeceğim.
Birazcık terledin, serinliyorsun şimdi. Serinle bakalım. Gel bak, çimen makineleri var burada.
Oh, gelmiyorum, ben serinleyeceğim.
Gel gel, hasta olursun gel.
Hasta olursam olur.
Ya gel şuraya.
Terledim.
Gel.
Hadi çıkalım be buradan.
Hadi çıkıyoruz, kasaya doğru ilerle. Evet arkadaşlar, biz alışverişimizi yaptık.
Buradan suya giren saat alacağım.
Kameramıza pil aldık, şarj aldık.
Bir de
Ufak tefek şeyler aldık. Gidiyoruz şimdi Elif'in yanına.
biliyorsan, biliyorsan suya giren saat de var.
Suya giren saati bizim bizim yaşadığımız bölgeden alacağız. Burada yok.
Evet. Ben de ben ben de gözlük var, saat yok.
Şimdi yürüyen merdivenlerden aşağı iniyoruz.
Babam babam iş yerinden saati bulamam.
Sen onu bana ver istiyorsan poşeti ben taşıyayım.
Hayır.
He?
Hayır.
Sen mi taşıyacaksın?
Aha. Sen sen taşıyamazsın.
Hadi önümden dümdüz git bakayım. Anne yanına gidelim, anneyi bulalım, yürü.
Tamam.
Dümdüz git.
<laughs>
Ben ki çekiyorum seni, arkadan geliyorum ben arkandan. Korkma.
Hadi gel oraya kadar yarış yapalım.
Yok, yarış yapmayacağız. Buraya gel.
Tamam.
Koşalım, koşmayacağız. Gel koşalım diyorum ben de. Sen yürü, o, o poşeti bana versen ben taşıyayım onu.
Hayır. Ben taşıyacağım.
Ya senden ağır o ya.
Ağır değil bak.
Yürü bakayım, yürü.
Bak ağır değil.
Tamam o zaman taşı. Gel yürü, Elif'i bulalım gel. Gel seni geç.
Baba Şimşek McQueen. Onu diyordum ben sana.
Evet, Şimşek McQueen. Tamam.
Sen bana inanmadın ama.
İnandım inandım.
İnanmadın.
İnandım.
İnanmadın.
İnandım.
İnanmadın.
Gördüm.
İnanmadın.
Ama şimdi gördüm, şimdi inandım.
Temin görmedin.
Evet. Çok insan var burada.
Sakın buraya gelmeyin. Koronavirüsü kaparsınız.
<laughs> Biz kapmaz mıyız koronavirüsünü?
Hı hı. Biz koronavirüsünden, biz koronavirüsünden korkmuyoruz.
<laughs> Ver ben taşıyayım onu.
Ama hayır. Ama biz koronavirüsünü geçirmemişiz.
Yok, geçirmemiştik. Evet, negatif çıktı. Gel bak McQueen nerede? Şimşek McQueen orada. Git bakayım oraya.
Nerede?
Bak insanlarda maskeler falan var. Biz biz takmadık ama.
Nerede? Nerede? Nerede Şimşek McQueen?
Şurada gördüm ben onu ama yok.
Nerede?
Ya şurada gösteriyordu, şurada şöyle ama şu anda yok.
Onu gösterirsin.
Reklam panosu var ya. Annenler nerede?
Bak polis.
Evet, onlar koruyucu. Nereye gidiyor? Nasıl gördü o kadar insanı içinde anneyi ya? <laughs> Geliyorum ben de Efe, bekle. Ben görmedim an anneyi. Efe gördü. Geliyorum, buradayım, buradayım. O kadar insan içinden gördü sizi. Elif gel.
Babacığım ben oyun oynamak için müthiş bir yer buldum.
Bak ben de ne aldım bak, bak kameraya pil aldım daha uzun çekebilmek için videoları.
Ben arkadaşlar gelin beni takip edin.
Hadi gelin bakalım.
Annem de burada.
Evet, annemiz de burada.
Beni takip edin. İşte.
Gelin bakalım.
İnanmamıştı. İnce maskeli araba da var.
Var mı?
Evet, sen bana inanma.
Nerede gördün onları?
Baba, baba biz bir kere hani şey neydi, nereye gitmiştik biz dün?
Dün
Masa almaya gitmiştik.
he Rüsta'ya, Yüske, Big Ikea'ya gittik.
Neydi? O, o şeylerin Peppa Pig'ler de vardı değil mi?
Ikea'ya gittik, evet.
Yapıp Bekar'da mıydı?
Hı.
He. Hani bunların, bunun Peppa Pig'i vardı.
Siz ne buldunuz böyle?
Şuraya, şuraya Babacığım böyle nerede var?
Efe. Ha?
Böyle nerede var?
Bilmiyorum kızım.
Hayır, hani biz bir kere oraya gitmiştik.
Evet.
Hani böyle bir tane daha oyun yeri var.
Unuttum. Bakarız sonra.
Şeker!
Bu ne böyle basıyor, start stop şeker mi veriyor?
Evet, ama para ödemen lazım oraya bak.
Öyle mi?
Ödesene.
He, böyle.
Öde, öde.
Kartını sok takıyorsun, şeker veriyor.
Öde, öde. Öde, öde.
Ya da top veriyor.
Baba, öde. Bir tane domuz vardı ya, domuz. O öde, öde.
Evet.
Hani böyle ödüyor. Ödüyorum. Babacığım bana da öde sonra. Oy düşüyordu.
Dur bakalım.
Bana, bana mı? Bana şeker gelsin.
Nasıl oluyor bu şimdi?
Top, bana top gelsin.
He? Nereden geliyor sonra o? Buradan aşağıdan mı geliyor?
Şuralardan
Hiç bilmiyorum, ben bunu yeni gördüm.
Buradan geliyor. Dur bakalım.
Ver ben çekeyim sizi.
Arkadaşlar dur.
Ver.
Dur dur dur.
kartını böyle yap diyor.
Ben
Kartımızı böyle gösteriyoruz arkadaşlar. Bak ışık yandı.
start stop diyor. Bunu sen kendin mi oynuyorsun?
Evet, bas bakayım.
Şöyle yapıyorsun, topları şöyle koymaya çalışıyorsun galiba.
Nasıl oluyor? Şimdi benden para aldı mı bu?
Start. Ben anlamam ki bundan.
Bakayım bankadan para çekti mi?
Ver bana ben çekeyim.
Dur kızım.
Efe tırmanma anneciğim üzerine, bekle.
Ya da ben de şekerden. Bana şeker gelsin. O zamana kadar, o zamana kadar pijama geleyim.
Gel, para çekmemiş gel.
Olmamış mı?
Olmamış, getir bakalım.
Baba ben bunu istiyorum.
Dur Elif. Elif gel gel, oldu Elif gel.
Hadi gel.
Efe olmuş.
<laughs>
Basıyorum buna. Bas bakalım.
Olmuyor ki.
Bozulmuş.
O ne ki orada?
Sprok diyor.
Bu ne?
Aa.
Alo sen orada istiyor.
Aa, kod istiyor.
Anne kontrolün üstüne bassana siyah yerine.
Siyah?
Evet. Şu kameraya bas.
Nerede? Buna mı?
Şeker evet. Gelsin.
Hı.
Şeker şeker. Baba bana bunu yapsın. Lütfen bana şeker gelsin.
Pijama askerlere bak Elif.
Şeker gelsin. Bakın şuradan böyle parasını ödüyorsunuz. Sonra da şöyle yapıyorsun. Buna mı bastın? Kedi çocuk arabası gidiyor. Buna mı bastın? Okul oluyor. Buna mı bastın? Bu, bu oluyor. Şuna mı bastın? Bu oluyor. Buna mı bastın? Bu oluyor. Buna mı bastın? Bu oluyor. Buna mı bastın? Baykuş kız oluyor.
He.
Arkadaşlar. Ona ben tutacağım işte. Bak burada neler var. Yapma ya. Yap.
Olmuyor mu?
Olmuyor galiba. Bir daha deneyeyim.
Özledin mi?
Olmuyor anneciğim ya.
Allah ya çocuk benim sıramaz. Bekle ben böyle oturuyorum evde.
Bekle.
Oley. Ama benimle gel. Üstüne basacaksınız motor deyince. Böyle olmuyor. Şurasını sokuyor.
Bu bozuk galiba ya.
Boş ver ya.
Evet galiba bozuk mu?
Hadi gidelim buradan, çok kalabalık burası.
Babacığım bana bunu yapar mısın?
Olmuyor bu.
Baba.
Yok bu olmuyor bu.
Bu. Baba gel.
Olmuyor bu. Bozuk bunlar.
Bu.
Hadi çocuklar gidelim hadi. Arabayı yaptıracağız daha.
Babacığım bunu yapalım lütfen.
Hadi çocuklar.
Hadi ben de burada birazcık oynasam.
Olmuyor kızım, olmuyor. Bozuk bunlar. Kapatmışlar. Çalışmıyor onlar. Hadi gelin bakalım.
Ama oyun oynuyordum.
Gelin hadi. Gidiyoruz.
Ama bu çalışıyor.
Yok çalışmıyor Efe.
Çalışıyor.
Ben gidiyorum ama gelin başka yere gideceğiz hadi.
Oluyor baba.
Hadi gidelim.
Oluyor. Bir tane arabada oyun oluyor.
Gidiyoruz. Tamam, bir dahakine yaparız onu da.
Direksiyon oluyor. Direksiyonda hareket et.
Evet, biz alışverişimizi yaptık. Ufak tefekten bir şeyler aldık.
Benim doğum günüm için bana elbise aldık bugün.
Aldınız mı? Tamam.
Elsa elbisesi mavi bir tane.
Bak ışıkları kapatmışlar.
Benim arabası orada.
Arkadaşlar çok güzel bir elbise almış Elif kendine.
Doğum günümde giyeceğim arkadaşlar ben.
Bakar mısınız? Doğum gününde giyecekmiş.
Ben doğum günümde giyeceğim bunu.
Elsa Elsa olacakmış Elif.
Annem de saçıma böyle Elsa gibi bir tane peri görecekmiş. Bana bakın.
Evet.
Ben ne yaptım?
Sen ne aldın öyle babanın poşetine taşıyorsun?
Ya yana dursana Elif ya.
Gel şuraya. Şuraya gel Elif.
Şuna gel.
Ne güzel bir yer buldunuz siz böyle. Efe oraya girme. Yasak Efe oraya.
Eve gidince giyeriz, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Çok güzelmiş elbisen Elif, güle güle kullan.
Eve gidince ben bunu giyeyim, video yapalım Elsa, Elsa.
Tamam.
<laughs>
Hadi şimdi biz eve gideceğiz.
Evet.
Videonun kapanışını yapalım. Bir dahaki videoda görüşelim diyelim. Abone olmadıysanız abone olun.
Like atın, aşağıda buton var.
Like atın, zil butonuna basın.
Aşağıda, aşağıda buton var, ona da basmayı unutmayın.
Bir de beğenin.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olun, zil tuşuna basın, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.
Bir dahaki videoda görüşürüz.
Size bir sürü kalp göndereceğim. Para.
Evet, bir dahaki videoda görüşürüz.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.